Turistik cazibe merkezleri adından da anlaşılacağı üzere cazibeli olmalıdır fakat bazı cazibeler sadece eğlenceli değil, aynı zamanda ürkütücü de olabilir. Bu videoda sizlere dünyanın en korkunç 20 turistik yerinden bahsedeceğiz. Verrückt Su Kaydırağı. Verrückt kelimesi Almanca'da çılgın veya deli anlamına geliyor. Peki bu isim bu kaydırağa uygun mu? Evet, kesinlikle uygun ama maalesef iyi manada değil. Bu kaydırak Kansas City'deki bir su parkında bulunuyor. Genel fikir şöyleydi. Binici önce tepeye çıkarılır, bir tür vagona bindirilir. Sonra kafesli bir kaydıraktan aşağı itilir. Dik bir iniş, ardından yüksek hızda geçilen bir düzlük ve hızlı bir bitiş. Öyle ki saatte 110 kilometreye kadar çıkabilirsiniz. İşte bu kadar. Gel gelelim belli ki su kaydırağında alınan güvenlik önlemleri yeterli olmadı. Bir kere kaydırak parkın kendi bünyesindeki birileri tarafından tasarlanmış ki bunu duyar duymaz aklınızda tüm alarm zilleri çalmalı. Kaydırak ayrıca 2014 yılında Travel Channel'da yayınlanan Extreme Water Parks adlı programda da yer almış. Yani 2016 yılında korkunç bir olaydan sonra kalıcı olarak kapatılmadan önce bile ekstrem olarak nitelendiriliyordu. O sene gerçekleşen kazada maalesef 10 yaşında bir çocuk kafası koparak hayatını kaybetti. Ölüm kafesi. Timsahlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Avustralya'nın kuzey bölgesindeki Darwin'de bulunan Crocosaurus Cove adlı sıra dışı cazibe merkezinde ziyaretçiler dev bir tuzlu su timsahıyla birlikte suya girebiliyor. Kulağa geldiği kadar çılgınca bir şey değil tabii ki. Ne de olsa ziyaretçilerinizi aç yırtıcılara yem etmek pek de iyi bir iş modeli sayılmaz. O yüzden burada öyle bir şey yapmıyorlar. Gerçekte olan şu: ziyaretçiler kalın bir kıyafet giyiyor ve ismiyle yürüyerek su serpen ölüm kafesine giriyor. Harika isim değil mi? Ölüm kafesi timsah havuzuna yukarıdan indirilen plexiglas bir kutu. Tabii tüm bunlar dikkatle kontrol edilen turist dostu bir ortamın güvenliği çerçevesinde gerçekleşiyor. Ziyaretçiler kabın içinden suya yüzen devasa pullu sürüngenlere yakın mesafede takılabiliyor. Ancak yem olacak kadar yaklaşmıyorlar. Tuzlu su timsahları Avustralya'nın en ölümcül hayvanları arasındadır ve bildiğiniz gibi sayıları hiç de az değil. Dolayısıyla katılımcılar tüm süre boyunca tamamen korunuyor olsalar da bu biraz tehlikeli bir deneyim. Başka nasıl sizi ikiye bölebilecek bir canavara bu kadar yaklaşıp sağ çıkacaksınız ki? Thunder River su yolculuğu. Şimdi sırada insana gerçekten zarar verebilecek, hatta can almış bir atraksiyon var. Yani buraya gitmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum ama şüphesiz dünyanın en korkunç turistik yerleri listesinde yer almayı hak ediyor. Dreamworld'deki Thunder River su yolculuğu tam bir ölüm tuzağıymış. Onca zaman kimseyi öldürmemiş olması tam bir mucize. 2016 yılının Ekim ayında bu ölüm makinesi arızalandığı için 4 kişi hayatını kaybetti. Bu trajediyle ilgili yapılan soruşturmanın sonuçları gezinti aracının adeta bir saatli bomba olduğunu ortaya koydu. 30 yıllık faaliyeti boyunca insanları öldürmemiş ya da en azından ağır şekilde yaralamamış olması gerçekten şaşırtıcı. Soruşturma raporuna göre bu feci kazaya yol açan şey bir değil birden fazla sistem arızası. Tüm bunlara bir de sistemin düzgün bir şekilde denetlenmemiş olması eklenmiş.
Eğer bu yolculuğa çıkıp da hayatta kaldıysanız gerçekten çok şanslısınız. Godzilla temalı devasa zipline. İşte size korku ve eğlenceyi aynı pakette sunan bir atraksiyon. Ziyaretçiler parkın göbeğinde duran gerçek boyutlardaki Godzilla'nın ağzına doğru bir zipline'la süzülüyor. Herkes için uygun bir eğlence değil ama bu tarz şeyleri sevenler için inanılmaz eğlenceli bir deneyim. Macera perestler yolculuğuna bir platformda başlıyor. Sonra zipline'dan aşağı kayıp doğruca canavarın midesine iniyorlar. İçeri girdikten sonra Godzilla'nın büyümesini durdurmaya çalıştıkları bir atış oyununu oynuyorlar. Godzilla tam 23 metre yüksekliğinde, 25 metre genişliğinde ve 33 metre uzunluğunda. Parkta gerçekten de göz alıcı bir görüntü oluşturuyor. Ağzına doğru uçmasanız bile ürpermenize yetecek cinsten. Özgünlük açısından 10 üzerinden 10 veriyorum. Ekstra eğlence için de biraz puanı hak ediyor. Parkın her köşesi harika bir şekilde Godzilla temalı. Müzeden tutun da restoranlardaki yiyeceklere kadar her şey Godzilla'yı yansıtıyor. Kilimanjaro Su Kaydırağı. Şimdi sırada VG Central Su Kaydırağı'nda. Resmi adıyla Brezilya'nın Rodovia kentindeki Aguas Quentes Country Club'da bulunan Kilimanjaro Dağı Su Kaydırağı. Bu Kilimanjaro adını aldığı dağdan çok daha kısa olsa da kendi liginde bir hayli etkileyici. Yüksekliği 50 metreye yakın ve üzerinden kaymak için ne sala ne de başka bir ekipmana ihtiyaç duyuyorsunuz. Sadece vücudunuzla kayıyorsunuz. Kaydırağın tepesinde durmak o kadar ürkütücü ki oraya kadar çıkan insanların 1/3'ü korkudan vazgeçip geri dönüyor. Yeterince cesareti olanlar içinse bu deneyim saatte 90 kilometreye varan hızlara ulaşabilen nefes kesici bir macera. Tabii beklenmedik bir anda kaydırağın sonundaki havuza düşeceksiniz ve mayonuzun içine su dolması garanti. Cosmoland Eğlence Parkı'ndaki hız treni, Japonya. Birazdan olağanın dışında bir şey göreceksiniz. Luna Park sahipleri, adrenalin sevenlere her daim yepyeni deneyimler sunmak ister. Heyecan arayanları şaşırtmak için sürekli kendini yenileyen tema parkları, hız trenlerinde de çıtayı yükseltiyor. Sanal gerçeklik teknolojisinden canlı oyuncaklara kadar her yolu deneyen bu mekanlar bu sefer bambaşka bir maceraya imza atmış. Japonya'nın Yokohama şehrindeki Cosmoland'de bulunan sıra dışı bir hız treni, ziyaretçileri ürpertici bir sualtı yolculuğuna çıkarıyor. Kaybolan hız treni adıyla bilinen bu çılgın tasarım, klasik hız treni deneyimini bambaşka bir boyuta taşıyor. Önce alışık olduğumuz gibi yükseklerde geziniyor, inişler çıkışlar yapıyor. Sonra aniden dik bir açıyla suya dalıyor ve gözden kayboluyor. Bazı açılardan bakınca gerçekten derinlere dalmış gibi oluyorsunuz ama dikkatli bakarsanız suyun altından geçen bir tünel görebilirsiniz. Yine de her yanımıza su sıçradığı için raylardan çıkıp dibe daldığınız hissi oldukça gerçekçi yansıtılmış. Korkutucu ama bir o kadar da eğlenceli bir deneyim. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Şimdi sıra günün konusuna geldi. Las Vegas'taki X-Scream dünyanın en ürkütücü eğlence araçlarından biri. En gözü kara macera tutkunlarının bile bu canavarla baş etmekte zorlanacağını düşünüyorum. Görüntüleri izlerken ya bir şey ters giderse diye düşünmeden edemiyorum. Siz buna cesaret edebilir miydiniz? Ben kesinlikle edemezdim. Her zamanki gibi yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Tianmen Shan Teleferiği. Çin'in Hunan eyaletindeki Tianmen Dağı, deniz seviyesinden tam 1279 metre yükseklikte. Tianmen Shan Teleferiği, yolcuları şehir merkezinden dağın en güzel tepesine konumlanmış cennet bahçesine taşıyor. Bu teleferik muhteşem manzaralar sunuyor ama aynı zamanda yüksekliği ve yarattığı baş dönmesi nedeniyle biraz ürkütücü. Yüksek dağdaki en uzun yolcu teleferiği unvanını taşıyor. Bu kulağa oldukça spesifik gelmiş olabilir. Daha uzun teleferikler var ama farklı amaçlarla kullanılıyor. Teleferik tam 7455 metrelik bir mesafeyi kat ediyor. Tüm yolculuk yaklaşık 28 dakika sürüyor ve bu sırada 38 derecelik dik bir eğimi tırmanıyor. Bölgenin tamamı teleferikle seyahat eden ziyaretçilerin görebileceği doğa harikaları ve ilgi çekici yerlerle dolu. Korkutucu gelebilir ama aşağı bakmamaya çalışırsanız belki eğlenceli bile olabilir. Formula Rossa. En büyük, en hızlı ve en göz alıcı şeyler söz konusu olduğunda Birleşik Arap Emirlikleri'nin her zaman zirveye oynadığını bilirsiniz. Bu yüzden dünyanın en hızlı hız treninin Birleşik Arap Emirlikleri'nin Abu Dhabi şehrinde olması hiç de şaşırtıcı değil. Formula Rossa saatte yaklaşık 240 km hıza ulaşıyor. O kadar hızlı ki binicilerin gözlerine böcek kaçmasın diye koruyucu gözlük takmaları gerekiyor. Tren istasyondan çıktıktan sonra inanılmaz bir şekilde hızlanıyor ve sadece 4.9 saniyede en yüksek hızına ulaşıyor. Bu müthiş ivmelenme tıpkı uçak gemilerindeki mancınıklar gibi çalışan hidrolik bir fırlatma sistemi sayesinde mümkün oluyor. Bu özel hız treni sürat yapmaya ve binicilerine baştan sona yoğun bir G kuvveti hissettirmeye odaklanmış. 2,5 kilometrelik rayların tasarımı İtalya Grand Prix yarış pistinden esinlenmiş. İsmi de buradan geliyor zaten. Eğer hız treni deneyimlerinde tek aradığınız maksimum hızsa aradığınızı kesinlikle Abu Dhabi'deki Ferrari World'de bulacaksınız. Peki korkutucu mu? Şu güvenlik gözlüklerinin yolculuk sırasında fotoğraflara apayrı bir hava kattığı kesin. Iguazu Şelalelerinde kayıkla gezinti. Brezilya-Arjantin sınırında yer alan Iguazu Şelaleleri size eşsiz bir deneyim sunuyor. Etrafınızı saran şelaleler, gökkuşakları ve insanları büyüleyen diğer tüm güzelliklerle dolu bu muhteşem bölgede tekne turu yapma şansınız var. Niagara Şelalesi'ni andırıyor ama bu sefer 1960'lar yerine Latin Amerika'dasınız. Burası gerçekten nefes kesici bir yer ve her yıl buraya akın eden binlerce ziyaretçi de bunun kanıtı. İsterseniz şelalelerin etrafında heyecan verici bir tekne turuna çıkabilir. Bu eşsiz deneyimi yakından ve bizzat yaşayabilirsiniz. Bu şelaleler sadece milli park değil, aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası listesinde.
Bu da doğal ve kültürel değerlerinin dünya çapında önem taşıdığının bir göstergesi. Tabii ne kadar güzel olursa olsun buraya gelirken yanınıza kesinlikle su geçirmez bir çanta almanızı öneririm. Çünkü ıslanacağınız kesin. Yukon Striker. Yukon Striker, Kanada'nın Ontario eyaletindeki Vaughan şehrinde, Canada's Wonderland eğlence parkında bulunan bir dalış treni. Bu tren öncekilerden çok daha korkunç gibi çünkü sizi pantolon değiştirme noktasına getirecek kadar korkutuyor. Normal bir hızda başlayıp uzun bir rampayı tırmanarak korkutucu bir zirveye ulaşıyor. Ardından dikey bir rampadan aşağı doğru baş döndürücü bir dalışla tünele giriyorsunuz. Ne eğlence ama. Bu noktada hala kahvaltınızı midenizde tutabiliyorsanız gerçekten tebrik edilmeyi hak ediyorsunuz demektir. Tüm bu çılgınlığın ardından bir dizi viraj ve dönüşün yanı sıra birkaç tünel daha var. Bu sırada muhtemelen hayatın anlamını sorgulayacak ve bu yolculuğa çıkmadan hemen önce sosisli sandviç ve pamuk şeker yediğinize pişman olacaksınız. Çin'deki tahtalı tırmanış, dünyanın en tehlikeli dağ gezintisi. Dünyanın en tehlikeli tırmanışını sunan bu Çin dağı, ölümü arzulayanlar ya da tamamen çılgına dönmüş olanlar için mükemmel bir eğlence fırsatı sunuyor. Burası muhtemelen dünyanın en çılgın tırmanma parkuru. Yükseklik korkunuz varsa veya dar bir tahtadan yer yer merdivenler ve tutamaçlara dönüşen uzun bir yamaç yolculuğu gözünüzü korkutuyorsa burası kesinlikle size göre değil. Bu araziyi aşmanın yolları en hafif tabirle sıra dışı. Dağdaki tahta yürüyüşü yolu epey meşhur. Buraya akın eden binlerce macera tutkununu yaratıcıyla buluşmaktan alıkoyan tek şey ise 30 santim genişliğinde bir tahta ve iplere bağlı bir emniyet kemeri. Gerçi bu bile her zaman yeterli olmuyor. Turistlerin selfie çekerken düştüğüne veya hayattan bezen insanların burada kendi canlarını kıydığına dair haberler var. Sizi bilmem ama yılda 100'e varan ölüm vakası olduğu söylenen bir dağda gezintiye çıkmak beni kesinlikle tedirgin eder. Özellikle de gerçek rakamlar resmi kayıtlara geçmediği için. Bir an için kötümser olmayı bırakalım ve bazı insanların neden canını bir emniyet kemerine bağlamaya razı olduklarını anlamaya çalışalım. Manzaralar muhteşem olmalı ve adrenalin patlamasının da oldukça yoğun olacağını tahmin ediyorum. Eğer baş döndürücü yükseklikler ve dar bir tahta üzerinde iki yönlü trafik fikri size eğlenceli geliyorsa buraya bir şans verebilirsiniz. Çin'deki Büyük Kanyon Cam Köprüsü. Aslında pek de ideal değil. Cam bir köprüden geçecek kadar çılgınsanız muhtemelen biraz heyecan arayan birisinizdir. Ama güvenli bir heyecan. 90 metre aşağıya düşüp sonunuzu getirecek türden bir heyecan değil. Çin'de bu köprülerden gerçekten çok var. Yürüyüş yolları ve yanları cam panellerle kaplı bu yapılardan tahminen 2300 tane varmış. Anlaşılan Çin'in gelişen turizm sektörü, turistlerin ülkenin güzelliklerini gezerken bir yandan da başlarının döndürülmesini istediğini düşünüyor. Neden olmasın? Bana kalırsa bu köprülerin fazla tehlikeli olması bir neden olabilir. Zavallı bir adam saatte 145 km hızla esen rüzgarda 90 metrelik bir uçurumun üzerindeki süper şeffaf bir köprüde gezintiye çıktı. Eminim son derece güvenlidir.
Ne var ki daha sonra başına gelecekleri hiç beklemiyordu. Bu şiddetli rüzgarlar küçük bir yaramazlık yaptı ve köprüdeki cam panellerden birkaçını patlattı. Bunlardan biri de adamın ayaklarının tam altındaydı. Adam kelimenin tam anlamıyla köprüden aşağı sallanmaya başladı. Hayatın gözlerinin önünden film şeridi gibi geçtiği anlardan birini yaşamış olmalı. Gerçekten yaşadığını hissetmek için ölümle burun buruna gelmek gibisi yoktur. Action Park. New Jersey'nin Vernon Township bölgesinde bulunan Action Park, kötü ünüyle tanınan bir eğlence ve su parkıydı. 1978'de açıldığında benzersiz atraksiyonlarıyla kısa sürede New York çevresinden ziyaretçilerin akınına uğradı. Ne var ki bu ilginç eğlence araçlarının çoğu oldukça tehlikeliydi ve park sık sık kazalara sahne oluyordu. Personelin yetersiz eğitimi ve çoğunun yaşının küçük olması durumu daha da kötüleştiriyordu. Üstelik hem ziyaretçiler hem de çalışanlar genellikle alkollüyken parka geliyordu. Parkın güvenlik sicili o kadar kötüydü ki halk arasında dava parkı, kaza parkı, sürtünme parkı gibi takma adlarıyla anılıyordu. Park her ne kadar şaka gibi olsa da doğurduğu sonuçlar hiç de komik değildi. Kötü tasarlanmış oyuncaklar ve diğer aksilikler nedeniyle en az 6 kişi hayatını kaybetti. Aqua Loop su kaydırağı. Su kaydırağı tutkunları için bir kaydırak daha. Tabii hala öyle biri kaldıysa. Neticede böyle bir kaydırakta telefonunuzu sabit tutup fotoğraf çekmek imkansız. Ayrıca telefonunuzun ıslanacağı da kesin. Bu yüzden artık kaydıraktan kaymak o kadar da aranan bir eğlence olmayabilir. Neyse, gelelim asıl konumuza. Karşınızda heyecan verici bir fırlatmalı su kaydırağı. Binici bir kapağın üzerinde duruyor ve tüpün içine düşmeyi bekliyor. Bu tamamen kapalı bir su kaydırağı ama şeffaf. Böylece dışarıdan hızla kayan insanları izlemek mümkün. Başkalarının eğlencesini seyretmeyi sevenler için bulunmaz nimet. Ne kadar heyecan verici değil mi? Tam da bir su kaydırağından alabileceğiniz tüm eğlenceyi aldığınızı düşündüğünüz anda sizi ansızın bir havuza fırlatıveriyorlar. Falcon's Fury, Busch Gardens. Florida, Tampa'daki Busch Gardens'ta bulunan Falcon's Fury bir serbest düşüş kulesi ama nedense diğer benzerlerine göre biraz sönük kalmış gibi. Her şeyden önce tüm deneyim birkaç saniye içinde bitiyor ki bu pek de istenen bir şey değil. Sürüşün açık eksikliğinin ötesinde düşüş ve sallanma da biraz, yani nasıl desem, vasat kalıyor. Oyuncaktan yeni inmiş insanların yüzlerinde bile bir hayal kırıklığı ifadesi görmek mümkün. 102 metre yüksekliğiyle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en yüksek serbest düşüş kulesi unvanına sahip olabilir. Ama hepimiz boyutun o kadar da önemli olmadığını biliyoruz değil mi? Uzunluktan başka şeyler de vaat etmeli. En azından biraz heyecan verici olmalı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu 10 saniyelik mucize şimdiye kadar gördüğümüz diğer heyecan verici şeylere kıyasla nasıl sizce? Siz bir Luna Park oyuncağında ne ararsınız? Aşağıdaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Walt Disney World, Florida. Disney World'deki en korkutucu şey bilet fiyatları. Evinizi ikinci kez ipotek ettirip park yeri için arabanızı küçültmeye razı olduktan sonra içeri girdiyseniz Disney World deneyiminin ikinci en korkutucu kısmıyla karşılaşabilirsiniz. Kuyruklar. Maliyet şokunu ve sonu gelmeyen kuyrukları atlattığınızda gün boyunca 1-2 oyuncağa binebilirseniz şanslısınız demektir. Bunlardan biri muhtemelen Space Mountain olacaktır. Tüm zamanların en ünlü ve sevilen hız trenlerinden biri olan Space Mountain, modası geçmeyen bir klasik. Disney'in Magic Kingdom Parkı'ndaki bu ikonik tren 1975'te açıldığından beri ziyaretçileri büyülüyor. Uzay temalı tren, binicilerin vagonlara bindiği fütüristik bir uzay istasyonunda başlıyor. Ardından ışıklı tünellerden geçerek birkaç tur atıyor ve karanlığa daldıktan sonra uzaya fırlayıp galaksinin yıldızlarına tanık oluyorsunuz. Bu yolculuğun asıl büyüsü karanlığı ustaca kullanarak ek bir eğlence hissi yaratması. Disney'in her zamanki gibi sürükleyici uzay temasını mükemmel işlemesi, Space Mountain'ın bu kadar uzun süre popüler kalmasının nedeni. Peki siz hiç Space Mountain'a bindiniz mi? Deneyimlerinizi aşağıda yorumlarda paylaşın. Slide Wheel su kaydırağı. İşte karşınızda Slide Wheel su kaydırağı. Anlaşılan bu kaydırak Amerika Birleşik Devletleri'nde türünün ilk örneği ve yepyeni bir şey.
This is apparently the very first of its kind in the whole of the United States of America.
Gerçekten çok heyecan verici. Wisconsin'deki Wisconsin Dells Su Parkı yeni ve son derece gösterişli bir su kaydırağına ev sahipliği yapıyor. Olympus Dağı adı verilen bu çılgın kaydıraksa Whitewater Design'daki su kaydırağı ustaları tarafından yaratılmış döner bir eğlence aracı. Dünyada sadece iki tane daha döner su kaydırağı var. Biri Polonya'da, diğeri de tahmin edeceğiniz gibi Çin'de. Amerika'nın su parkı başkenti Wisconsin'deki bu kaydıraksa 24 metre yüksekliğinde ve 30 metre genişliğinde. Su kaydırağıyla dönme dolabın bir karışımı olan bu kaydırakta bir tur toplamda yaklaşık 96 saniye sürüyor. Bu süre zarfında G kuvveti, hız ve havada uçma hissi gibi tüm duyguları yaşıyorsunuz. Üstelik bunu yaparken saatte 40 kilometre hıza kadar çıkabiliyorsunuz. Wansheng Ordovician Tema Parkı. Çin'in güneybatısında bulunan bu tema parkı son derece ürkütücü ve benzersiz atraksiyonlarıyla ünlü. Öyle ki dünyanın en geniş yükseklik deneyimleri koleksiyonuna sahip olduklarını iddia ediyorlar. Parkta sadece aşağıya bakmakla bile tüylerinizi diken diken eden cam yollar var. 1000 metre yükseklikteki bir uçurumun kenarından sarkan bir salıncak da bulunuyor. Ama en korkutucu olanı boşluk köprüsü adı verilen yatay bir merdiven. Bu merdivenin her basamağı arasında devasa boşluklar var. Bu heyecanı yaşamak isteyen ziyaretçiler bir emniyet kemeri takarak merdivenin basamaklarını zıplaya zıplaya geçiyor ve boşluktan düşmemeye çalışıyor. Peki bunlar sizin eğlence anlayışınıza uyuyor mu yoksa düşüncesi bile başınızı mı döndürüyor?
Goliath Six Flags Magic Mountain. Bu tema parkı treninin normal bir hız treni olarak adlandırılamayacak kadar büyük olduğu ve bunun için yeni bir terim üretmek zorunda kaldıkları düşünülürse oldukça heyecan verici olduğunu söylemek yanlış olmaz. Evet, bu sözde hiper hız treni o kadar hızlı ki kendi kategorisine ihtiyaç duyuyor. Goliath, Güney Kaliforniya'daki Six Flags Magic Mountain'da bulunan bir hız treni ve kesinlikle beklentileri karşılıyor. Yolculuğun başında ekstra uzun rampayı tırmanıp baş döndürücü yüksekliklere çıkmak sanki sonsuza kadar sürüyor. Nihayet zirveye ulaştığınızda ise bir an için havada asılı kalmış gibi hissediyorsunuz. Ardından saatte 137 km hızla 78 metrelik dikey bir düşüşe geçiyorsunuz. Bu canlandırıcı deneyimden sonra aniden o keyifli, nefes kesen tünellerden birine ve hemen ardından bir başka baş döndürücü bir inişe sürükleniyorsunuz. Yolculuk inişli çıkışlı devam ediyor. Ağırlıksız olma hissi ve ardından yer çekiminin yoğun baskısını 1372 metrelik pistin tamamı boyunca ard arda hissediyorsunuz. Yanardağ kızağı. Yanardağlara yaklaşmak isteyenler için koca bir endüstri olduğuna göre bazı çılgınları ayakkabılarını eritecek kadar sıcak bir gezintiye çıkmaktan kimse alıkoyamıyor demektir. Bir şirketse işi biraz daha ileri götürmüş, belki biraz fazla ileri. Macera seven ortalama bir ziyaretçi yanardağa kadar yürüyüp tehditkar bir şekilde parlayan lav akıntıları arasında dolaşabilir. Ayaklarınızın altındaki kayaların sıcaklığı muhtemelen ayakkabılarınızı eritecektir. Üstelik bu yanardağın her an patlayabileceğini de herkes biliyor. Bu da burayı turizm açısından önemli bir nokta haline getiriyor. Bir de tura katılırsanız yanardağın sıcak kayaları üzerinde marshmallow kızartabilirsiniz. Her gün yapma fırsatı bulabileceğiniz bir şey değil, değil mi? Daha da ileri gitmek isterseniz aktif yanardağın kenarından aşağıya doğru tahta üzerinde kayabilirsiniz. Kızak kaymaya benziyor ama soğuk yerine sıcak ve biraz daha tehlikeli. Püsküren erimiş kayalar ve kardan adam eksikliği sebebiyle. Burada düşerseniz ıslanmak yerine yanma hissi yaşarsınız ve sıcak çakıllar etinize yapışır. Ama tabii hayatta kalırsanız. Öte yandan günlerce iç çamaşırlarınızdan volkanik kül ve kaya parçaları çıkarmak zorunda kalabilirsiniz. Sizi bilmem ama ben tatilimin geri kalanını kanepede yatarak geçireceğim sanırım. İşler biraz fazla ürkütücü olmaya başladı. Bugünlerde eğlenceli şeyler bile bizi öldürmeye çalışıyor. Parmaklarımın ucundaki internetin tüm nimetleriyle burada güvende kalmayı tercih ediyorum. Bir daha asla dışarı çıkmama gerek yok. Bu turistik yerlerden hangileri sizi korkuttu? Bunlardan herhangi birini gerçekten ziyaret etmek ister misiniz? Her zamanki gibi düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünde paylaşın. Ekranda görünen diğer harika içeriklere göz atmayı da unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.